Evet, tekrar merhabalar. Bugün arkadaşlar Gladiator serisinin bana göre üst düzey cihazlarından bir tanesi Gladiator GTR POWERMAX Ultra cihazının yeni sensörlerini, yeni tasarım sensörlerini alanda test edeceğiz. Az sonra da videomuzda izleyeceğiniz gibi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burada 2 metre 10, 2.15'e 1 metre 10 santim uzunluğunda sadece dış çapı 40 santimlik bir plastik boru koyduk. İç çapı yani boşluk çapı da 30 santim civarında ve borunun her iki tarafını da kapatarak içerisine toprak gitmesini biz engelledik. Yine sağ tarafına 4 parmak kalınlığında 60 santime ortalama bir metal koyduk. Bugünkü testimizde her zaman olduğu gibi cihazlarımız bize doğru sonuç verecek mi? Metali algılarken boşluğu silecek mi veya boşluğu algıladığında metali yok sayacak mı? Buna bakacağız. Bugün iki farklı şekilde PowerMax Ultra cihazımızla çekim yapacağız. Bunlardan bir tanesi şu anda görmüş olduğunuz istikametten Güneydoğu istikametine, yani kuzeybattan güneydoğuya, daha sonra da arkadaşlar güneydoğu istikametinden sırtıma doğru kuzeybatı istikametine doğru iki farklı çekim yapacağız ve her iki çekimde de sırtımızı ya da yüzümüzü tam olarak güneye veya da kuzeye dönmeyeceğiz. Şimdi az önce de söylediğim gibi videoda izleyeceksiniz, burada PVC borumuz var. Bununla ilgili farklı hedeflerimiz de var. Bunları sırayla kullanacağız. Bu konuyla ilgili de ben özellikle bazen art niyet taşıyan arkadaşlar oluyor. Gelin burada kepçe masrafını verin. Canlı yayında hep birlikte açalım. Bakalım bizim söylediğimizin haricinde bir şey çıkacak mı burada o mesafede. Buna da biz hazırız. Siz de hazırsanız bekleriz. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen ölçümlerimize geçelim. Videonun sonunda da sizler için özellikle manyetik sistem kullanıcısı arkadaşlar için birkaç farklı hatırlatma yapacağım. Arkadaşlar az sonra ilk olarak metalimizin üstünden, daha sonra boşluğumuzun üstünden geçeceğiz ve kaydı sonlandırmadan cihazımızı tekrar eşleştirip ters döneceğiz. Bu sefer ilk olarak görüntüde önümüze haliyle boşluk, ikincisinde metal gelecek. Bakalım söylediğimiz şekilde olacak mı? Hadi hep birlikte görelim. Evet, şimdi cihazımızı eşleştirdik. Sizler için ekran kaydına başlayacağım. Arkadaşlar cihazlarımızın özellikle görüntüleme sistemlerimizin kullanım ve analizine dair yardımcı olması için hazırlanan videolar Hira Dedektör'ün YouTube sayfasında mevcut. Bununla ilgili tek yapmanız gereken ihtiyacınız olan bilgiye doğru kaynaklardan ulaşmak. Evet, ekran kaydımızı başlattık. Az önce tüm eşleştirmelerimi yaptım. Bakın siyah bir ekran var. Üçüncü sinyalden itibaren de görüntü ekrana gelecek. Ölçümlerde hangi cihazı kullanırsam kullanayım arkadaşlar, hangi istikamette hareket edersek edelim, geri dönüşlerde sensör yönümüzü değiştirmeyeceğiz. Hemen Buradan 10 sinyal butonuma basıyorum. Mavi butona basın diyor. Kullanım videolarında bunları net bir şekilde göreceksiniz. Başlayalım. 3, 4, evet görüntü geldi. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, sinyalimizi verdi. Bunu duymadan geriye dönmeyeceğiz. Ekranı şöyle göstereyim ben size. Bakın görüntü geldi. İkinci hattımıza döneceğiz. Gövdemiz geriye dönse de sensör yönümüzü değişmeyecek. Sensörlerimizi yere, zemine yakın tutmak durumundayız. Sinyal aralıklarımız ileriye doğru 25-30 santim maksimal geçmeyecek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üçüncü hattımıza geliyoruz. Az sonra metalimizin üstünden geçeceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Metalimiz tam çalının olduğu yerde. Dördüncü hattımıza geliyoruz. Yine ölçümlerde arkadaşlar kesinlikle sensörümüzü sallamayacağız. Sağa sola döndürmeyeceğiz. Bu konuda ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Aslında bir uyarıda bulunacağım. Bunlarla ilgili sizlere inşallah bu şekilde videolar da hazırlanacak. Fakat gördüğüm kadarıyla bazı manyetik sistem testlerinde sözde açık mezar odasının üzerinde görmüş olduğunuz sensör sondası ani eğim verilerek voltajda bir değişkenlik oluşturuluyor ve bunu da size maalesef bazen üzülerek boşluk gibi aksettirdiklerini görüyoruz. Evet, dördüncü hattımızda bu konuda dikkatli olmanızda fayda var. Evet, metalin üstünden geçtik. Ekranda bir siyahlık görüyorsunuz, karartı görüyorsunuz. Yine gördüğünüz gibi metalimizin üstünden geçtik. Böyle bir görüntüyle karşılaşırsanız Gladiator serisi görüntüleme sistemlerini kullanırken, evet, 5. hattımız 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu anda da boşluğun üstünden geçtik. Bakın boşluk hemen mavi renk tayfıyla kendisini verdi. Ölçümümüzü tamamladıktan sonra sinyal seviyelerine de bakacağız. Az önce de söylediğim gibi metalin üstünden geçtiğimizde görmüş olduğunuz bu değişkenlik manyetik sensörlerin metal okuduğunu, Bu metalin de demir ya da çelik içerikli olduğu anlamına gelir. Yani bu bronz da olabilir, demir de olabilir, çelik de olabilir. Ölçümümüz bitti. Cihazımızı hemen kapatacağım. Gladiator GTR PowerMax Ultra cihazımız. Videomuzun başında da söyledik. Sadece iç hava boşluğu 30 santimlik bir hedefimiz var. 2 metre 10 santimde. 2 metrelik bir yapıyı ne kadar mesafede yakalayabileceğinizi siz hesaplayın. Evet. Şeyden durdurduk. Yukarıdan çarpıdan basarak data aktarımızı durdurduk. Hemen metalimizin üstüne geleceğiz. Şöyle yapayım. Derinliğimize ağır mineralde bakacağız arkadaşlar. Metalde her zaman derinliğe ağır mineralde bakıyoruz. Şöyle çıkarayım telefonumu. Evet. Ekranda görüyorsunuz. Metal değerimiz 254. Derinlik bilgimiz 50-60 santimdeydi. 59 santim. Boşluğa bakacağız arkadaşlar. Eğer zemin altında bir yapı varsa burada da toprağın burası ırmak mili, eski akarsu yatağı mil olduğu için bakıyorum. 2 metre 15 santim seviyelerindeydi. Derinlik 2.07, 2 metre 7 santim. Toprak değerimiz de 0 boşluk olduğu için. Yine net bir algılama. Hemen buradan datamı kaydetmeden önce ekran kaydedicimi durdurayım. Durdurdum arkadaşlar. Datamı tekrar açıyorum. Eğer gitmiş olduğunuz bir alanda zemin altında bir farklılık varsa, suni bir değişkenlik varsa 10 kere çekim yapsanız da aynı görüntüyü alırsınız. Fakat zemin altında bir değişkenlik yoksa aynı noktalarda örnekleme almadığınız için sonuç farklı çıkar. Yani şunu söylüyor bazı arkadaşlar, özellikle sensör hassasiyetlerinin çok artmasından sonra işte aynı alanda ölçüm yapıyorum, farklı sonuç alıyorum. Bunun sebebi kardeşim ölçüm yapmış olduğun alanda suni bir yapı ya da farklılık olmaması. Olsaydı bizim burada çeşitli yıllarda, aylarda yapmış olduğumuz gibi her ölçümde aynı sonucu alırsınız. Ham data ile arkadaşlar işlem herhangi bir şekilde şöyle yapayım.
Yapı varsa ham ve işlenmiş enterpolasyonlu data %80 oranında birbirini mukayese edecek. Hemen bunu kaydedeyim. Farklı kaydet diyor. Masaüstü. Power 1. Derinlik ve toprak bilgisi tam olarak tuttu. Bu arada ekran parlaklığını biraz ayarlamaya çalışacağım. Çünkü bazen bulutlar giriyor, bazen de güneş açıyor. Özellikle ekranı görmeniz açısından aslında maksimum seviyeye de getirmişim. Sözü fazla uzatmadan hemen yön değişeceğiz. İlk ölçümümüzde metalin, ikinci ölçümümüzde de boşluğun üstünden geçmiştik. Evet, bu sefer şansımıza gölgeye doğru getireceğiz. Hemen cihazlarımızı alalım. Telefon bacağımızı da oraya koyduk. Hemen cihazımızı boynumuza asalım. Açtık. Dediğim gibi kullanımla ilgili videolar üretici firma Hira Dedektör'ün YouTube sayfasında da mevcut. GTR Power Max'i Bluetooth uygulamamda iki kere tıkladım. Port bağlantım sarıya dönünce iki kere de bunu tıkladım. İki simge de yeşile döndü. Sayfayı kapatmadan simge durumunda ne yaptık? Minimize ettik. Bu arada yazılımımızı açalım. GTR multi yazılımımızı. Evet diyor. Hemen yeni dosya diyorum, yeni proje diyorum. Cihaz modelim PowerMax kom bağlantı 910 sinyal. Evet, hatlarımı yan yana alacağım için paralel ölçüm şeklini tercih edeceğiz. Simge durumunda küçülteyim. Hemen az önce almış olduğum ekran kaydını masa üstüne atayım. Yenisini başlatacağım çünkü. Bandicam uygulaması. Evet, bunu aldık. Masa üstümüze attık. Şimdi ikinci bir kayıt alalım. Ekranda daha net görebilmeniz için. Başlattık. Görüntüyü de şöyle gösterelim. Siyah bir görüntü var. Daha henüz ölçümümüze başlamadık. Hemen boyun aparatımı alıyorum. Telefonumu.
Yerleştireceğim. 10 sinyal seçmiştik. Az önce metalin üstünden geçtik, sonra boşluğun üstünden geçtik. Şimdi tersini yapacağız. Evet. Buradan 10 sinyali seçiyorum. 10 sinyali seçtikten sonra mavi butona basın diyor. Başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın görüntü ekrana geliyor. Evet, ikinci hattımıza gelelim. Mavi butona basacağım tekrar. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6. hatta boşluğumuzun üstünden geldik, geçtik. Bu sinyal sesini duyduktan sonra ölçümümüzü bitiriyoruz. Şöyle bir göstereyim. Boşluğumuzun üstünden geçtik. Evet. Üçüncü hattımıza başlıyoruz. Evet. Bir önceki hattımda 6. sinyaldi. Şimdi 5. sinyalde çukurun üstüne geldim. Üçüncü hattımız oldu. Dördüncü hattımızı gerçekleştireceğiz. Evet. Beşinci hattımız sanırım. Yok, dördüncü hattımız bu. Yanlışım yoksa. 4, 5, 6. Evet. Metalin üstünden de geçtik. Tam çalının olduğu yerin hafif sağ tarafı. Son hattımızı alalım. Ölçümümüzü tamamladık. Cihazımızı kapatıyoruz.
Geldiğimiz istikamete göre önce boşluğun sonra metalin üstünden geçecektik. Data aktarımımızı durduralım. Bakın az önce boşluğun üstünden 6. sinyalde geçerken videoda sayın. İkincisinde konuşurken bir hata yaptım. 5. sinyalde geldim. Burada hafif bir farklılık verdi. Yine bakın metali geldiğimiz hatta, boşluğu geldiğimiz hatta verdi. Hemen bakın ham haliyle bile hemen önce boşluktu. Buradan mile bakıyoruz. Bakın 2.49 derinlik, değer 0. Biraz yukarıya gelelim o az önceki alanımıza. 2.49 0. Metale bakarken de her zaman metalde ağır mineralde bakacağız. Çünkü cevher, metaller maden ve cevherden, yani cevherden elde ediliyor. Bununla ilgili de bakın toprak değerimiz bizim 254, derinlik bilgimizi arkadaşlar şöyle göstereyim. 0.50. Yanlış yere baktım ya. Telefondan da göremedim. Toprak değerimiz 2.54. Derinlik bilgimiz 0.50. Yine yani bu ölçümü 10 kere de gerçekleştirirsek %80, %90 oranında her ölçümde bize aynısını verecek. Daha önceki videolarımızda zaten bunları gördünüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son derece net ve keskin bir sonuç. Özellikle GTR serisi cihazları aldığınızda arkadaşlar bilgi dahilinde eğer cihazlarınızı kullanırsanız ve cihazlarınızı bu konuda tecrübesi olan insanlardan satın alma yoluna giderseniz Powermax 2 mutlaka sonuç iyi olacaktır. Yine cihazlar, gerek dedektörler, alan taramalar, görüntüleme sistemleri hangisi olursa olsun var olmayan bir yerde size sonuç üretemez. Sadece şüphelerinizi ya da almış olduğunuz diğer cihazlarla almış olduğunuz sonuçları sizlere ne yapar? Teyit eder. Kullanım esnasında ne yapacaktık arkadaşlar? Nelere dikkat edecektik? Ölçüm esnasında sensörlerimizi kesinlikle sallamayacağız. Büyük derecede eğim vermeyeceğiz.
İleriye doğru arkadaşlar bir karış ya da bir ayak boyunu geçmemeye önem göstereceğiz. Yana doğru hat aralıklarımız 30 santim olacak. Zemin her zaman çok önemlidir arkadaşlar cihazlarda. Sadece görüntüleme sistemleri değil, bütün cihazlar için, yani yeraltı radarlarından alan taramalara, dedektörlere kadar bildiğiniz üzere farklı zemin yapıları cihazların performansını kısıtlayabilir. Bunu şöyle örneklememiz gerekirse çok lüks ya da kaliteli bir araç sürebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz otoyolda çok rahat ve konforlu bir sürüş sağlarken arabanız ne kadar kaliteli olursa olsun stabilize bir yolda ya da mucurlu bir yolda kesinlikle sürat yapamazsınız. Hatta bu çoğu zaman kazayla sonuçlanabilir. Yine aynı şekilde bizler bildiğiniz üzere Cenab-ı Allah bizleri kusursuz şekilde yarattı. Bu alanda rahatlıkla koşabiliriz ama buzlu bir zeminde kaymamak için sağa sola tutunarak yürüdüğümüzde unutulmaması gereken bir gerçek. Görüntüleme sistemlerinde zemin ne kadar az deforme olmuşsa, ne kadar az oynanmışsa, ya manyetik alanı yapısı ne kadar az değiştirilmişse o kadar güzel sonuç alırsınız. Derinlik de bununla alakalıdır. 2-3 sene önce işlenmiş bir alanda alacağınız derinlikle ormanlık, yani stepleşmiş bir alanda alabileceğiniz derinlik birbirinden çok farklıdır. Çok afaki, yani derin alanlara temas edebilirsiniz. Özellikle stepleşmiş alanlarda. Manyetik sistemler arkadaşlar mineralden etkilenmez. Yani düzgün imal edilenler mineralden etkilenmez. Sadece bazen yazılımlardaki farklılıklardan dolayı ufak bazı değişkenlikleri farklı renk tonlarıyla verdiği için işte birçok kullanıcı A mineral, A metal şeklinde yorumlamalar yapmakta. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. İnşallah önümüzdeki haftalarda tekrar farklı videolarda bu şekilde yapılar veya sondaj atılabilecek alanlarda boşluklar bulursam bunları da sizlere teyitleşerek gösterme niyetim var. Daha sonraki haftalarda ve farklı videolarda inşallah görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.